Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz canlar. Geldim ya, nefes nefese kaldım Ali.
Arkadaşlar burası biliyorsunuz yeni yapıldı. Yaptık daha doğrusu. Güzelce de boyasını böyle arkadaşlar andezit olarak gri mi derler, andezit mi derler arkadaşlar buraya.
Paslıydı. Bunu ben seviyorum bu rengi.
Bu şekilde Hatice Hanım dedi böyle olsun aynı. Ben de dedim tamam. Şöyle.
Mavi diyor. Mavi olmaz arkadaşlar. Değil mi?
Evet.
Mavi mavi masmavi. Güzel bu renk.
Boya da tez çekiyor hemen.
İnşallah yeter boyamız. Az bir boyamız var ama.
Yeter yeter. Yeter.
Arkadaşlar şöyle güzel bir şekilde boyamayınca paslanı veriyor. Yalnız kapımızı neyle boyayalım Ali?
İyi.
Şu kapıyı da boyayak bari.
Tamam boyayalım.
Yeterse ya yetmez o boya. Başka renkle boyayak bari. Damlayacak değil mi sen şunu?
Hı hı. Ben üzerine dedim sıçramasın.
He, iyi etmiş. Arkadaşlar duvarımız güzel oldu gerçekten. Burayı da süpüremedik daha duruyor.
Evet.
Buralar arkadaşlar bazen yoruluyoruz. Bazen gözümüz kesmiyor sıcak değil. İş biliyorsunuz bayağı yorgunluk oluyor. Burada hemen hemen yarık yarık olmuş arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim, görüyorsunuz. Daha dün sulanmadı ha Ali.
Şimdi kapıyı maviye mi boyayalım? Elimizde yeşil boya var, ona mı boyayalım?
Hemen bu mavi var mı?
Mavi var.
Kendin bilirsin.
Bir kutu mavi boyamız var.
<laughs> Yeşil nasıl? Yeşil.
Ne?
Yeşil de olabilir. Fark etmez.
Yeşil de mi olabilir?
He, fark etmez. Biri gri olsun, biri yeşil olsun, biri mavi olsun. <laughs> Şey yok ya, siyah.
Siyah yok.
Siyah olsaydı siyah güzel olur. Siyah da.
Nereye siyah vuruyorsun ya sen? <laughs> Nereye nereye?
He?
Siyahı nereye yani?
Aha şuraya şuraya. Şu kapıya. Şu kapıya her.
Niye böyle siyah ulaştı hani yeşil olsun, mavi olsun, canlı renk olsun.
Tamam yeşil olsun. Yeşil olsun dedim ya.
Siyah bir de tozu çeker.
Bir de yakıyor. İnsanın elini yakıyor he.
Evet.
Arkadaşlar siyah yakıyor. İki gündür güzel esiyor. Allah'ım bunaltmıyor. Şöyle diyeyim kuvul kuvul arkadaşlar. Yoksa yandıydık. Gülün tepesine şunun dalını şöyle bir arkadaşlar şöyle su kabağımı şöyle şuraya bağlamış. Ben de şöyle şu yanına bir atı vereyim. Ali ha. Tamam mı?
Bir tane yavru olmuş gördüm ben orada Ali.
Hı?
Dökmesi bir tane yavru olmuş. Bu su kabakları uzasa biraz daha demek ki boy olsa arkadaşlar tavanı aşar bu.
Aşar bence de.
Bence de aşar. O zaman şöyle var ya üzüm salkımı bir verir. Arkadaşlar su kabağını seviyor biz. Yemeğini seviyoruz. Güzel oluyor.
Boyamız yetecek mi? Yetmeyecek mi?
<laughs> Vallahi bilmiyorum inşallah ya bismillah de.
Yeter herhalde.
Geçtin başına. Yapılanın kötüsü olmuyor Ali. Yok başka ya.
Hı?
Başka yok. Bir şuralarını bir boya da ondan sonra altına geç bir.
Olur mu? Biraz bırakayım.
Bir geç orayı bir geç. Ne olur ne olmaz. Belki orayı başka renge boyarız. Yetmezse. Ali. Arkadaşlar sonradan bir basamak. Ali. Bir basamak çıktık mıydı da bu böyle oldu. Bura.
Yok.
Şu bura arkadaşlar. Şuraya bana bir ne olursun bir oturmaya şöyle bir şey yap Ali. Rica edeyim. Şuraya bir sedir.
Ricaya başladı arkadaşlar.
Yoruldum, yoruldum kendimi böyle arkadaşlar gölge yerlere atmam lazım Ali. Şeyi de getirdim vallahi oraya attım. Yukarı bile çıkmadım. Kahvaltıyı yaptık arkadaşlar. Makineye gittim. Yıkayacakları sütün altını kapattım. Hey. Süt almıştık. Şunun dibine keşke atsaydın. Niye açmadın?
Neyin?
Aha suyu. Şu bunları sulamadıkça gidiyor arkadaşlar.
Bunlar artık yaşlanmış onlar.
Yaşlansa da yine suyla canlanıyor. Bir iki tane var yazık ölmesin orada. İçinde bir iki üç tanesi sağlam öyle değil mi? Bura giderse buranın güzelliği gider derim ben. Şu şekil canlar görmüş olduğunuz gibi. Ben unuttum burayı sabah kalkınca. Her gün suluyordum. İyi böyle inşallah
Güzel olur.
havaya ısınacak ya böyle soğuyacak. Arkadaşlar.
Andazit de güzel olur ya.
O yakışır dedim ya, o rengi seviyorum ben ya. Mavi biraz şey duruyor bana. Ali.
Vallahi buna bile bakarsan bakmasan aha paslanı insanoğluna benziyor.
Tabii ki.
Aynen. Geldiğinde şey duruyordu böyle Ali. Ama demek ki o kendi rengi miymiş, boyasından mı niye paslandı bilemedim.
O antipası üstün.
Öyle mi diyor?
Hop,
Arkadaşlar şuraya Ali şöyle ecik senin yanından serpmeyeceksin. Şuraya şöyle bir sundurma edek bari.
Azıcık da onu ileriki zamanda bir bitsin şurada.
He he işte bitince sundur şura yağmur hem kapıya vuruyor ya.
Arkadaşlar buraya şimdi pimapen demişsiniz ama yorumları okudum.
Ben de istiyorum da.
Arkadaşlar oraya yaptır, buraya yaptır, yeter ya.
Gene buraya Ali diye.
Ayakkabılı illaki kışın sıkıntı çekiyoruz ama yani o biraz da o kadar da olsun yani.
Altında şey olursa, aman üstünde saç olursa o kadar olmaz.
He.
Arkadaşlar şimdi şuraya neden baksam bir 40 lira. Vallahi yorulduk, yorulduk.
Vallahi arkadaşlar nereden baksan 35-40 bin lira çatısıyla birlikte.
Fazlasıyla.
Yani artık
He. Ya.
bakalım ileriki zamanda.
Ben de istiyorum temiz gene, ben de hepsini istiyorum da bazen olmayınca arkadaşlar şöyle söyleyeyim.
Gönül her şeyi istiyor da.
Olmuyor. Yeri geliyor ayağın başını zor getiriyor. <laughs> Olmuyor arkadaşlar, olmuyor.
Uzaktan davulun sesi hoş gelirmiş.
Ben de aynı sizin gibi diyorum ama bazen Ali neyle alacağım, ne yapacağım, bağırıyor, çağırıyor. Bu değirmen dönüyor ama nasıl dönüyor diye. <laughs> Arkadaşlar araba olunca biliyorsunuz. Bir de ufak tefek bir şeyler ille ki hep masraf, değil mi?
Evet.
Onundan gelen kış. Bunun kömürü var.
Odunu var.
Odununa boş ver, odunumuz var.
Yolu var, izi var.
E?
Yolu var, izi var. Yine yasak.
He, odunumuz var, odunumuz da. Aslında gönül istiyor şeye gitmeye ama işte olmuyor. Arkadaşlar boyayınca gerçekten güzel oldu. Şöyle göstereyim canlar. Ali buraya köpükleri sıktı ama buraları biraz matkapla patlattı arkadaşlar.
Oraları tam tamir edeceğiz.
Oraları fayanslar patlayınca malzeme deliyorum derken Bir şeyleri sokarken geri sokuyor da. Tamir ederken değil mi?
Ederken zor.
Zor oluyor. Çok güzel oldu Ali ama. Güzel ki. Oldu renk. Ufacık tefecik merdivenimiz. Burada oo, öyle bir asansörlü ki fosforlu. Şunun gibi hiç yok Ali.
Hı?
Bu şeyimiz daha, korkuluğumuz daha güzel. Bundan boyasak ne olursa ileriki zamanda şurayı diyor. Bence.
Burada kalan yer var mı? Yok.
Göremedim.
Hı.
Onca az olacak şeyin içinde var ama Ali. Az o kadar olsun. Şurada ecik şurada var da o kadar oluversin.
Kaçımız erimez.
Dolaba suyu doldurdun muydu yeniden? Soğuk su.
Dolaba su koymuşum zaten.
Yok ki su dahi değil. Gene bidonları götürsen suyumuz gene kalmadı. Almıştık o gün 4 bidon da. Bidonları vereyim. Arkadaşlar bazen bidonlar eskiyince Ali o gün 5'er kilo 4 tane almıştı. Havada sıcak olunca su içiliyor. Bir günde bir tane ikimiz bitiriyor herhalde. 5 kilo. Hemen hemen. Yetti.
Yetmiyor, uğraş yok.
Kuşlar uçunca sesimiz kalmadı arkadaşlar burada yuvasından.
Evet.
Hepsini götürdüler. Cik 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 kargası şeyi. Şuralarda pek pisletiyorlardı arkadaşlar buralara. Şimdi şu an yok.
Evet, pasaklılar.
Çıt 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 ediyorlar. Ay kurban olurum ben sana. Arkadaşlar şurada şöyle bir tane inşallah boyu böyle uzamış. Gidiyor ona doğru. Nasıl? Yerini yavru nasıl buluyorsan öyle. Bir de yerde şey yapmış. Gördün mü Ali burada? Arkadaşlar. İnşallah ayak altımıza gitmez Ali bu. Reyhan'ı da biçtim arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Eciğini kurutmaya. Bir yağmur yağaya ait Ali. Arkadaşlar burayı bitirdik. Görmüş olduğunuz gibi güzelce burayı boyadı, eline sağlık. O maviden miymiş Ali?
Yok, bu mavi hiç iyi değil.
Yok ya, hoşuma gitmedi o da.
Ama gitme.
O koyu şundan da şunun gibi herhalde. Aynı bunun devam.
Bazen ucuzunu alıyoruz ya, ucuzu ucuz.
Aynı benim dediğim gibi de.
Al şu takkanı al al.
Şapkamı verin.
Şakkan gitti mi kafan? Yok o mavi hoşuma gitmedi de gayrı vurdun neyse. Pasta iyidir. Yapacak bir şey yok.
Aynen.
Bence de şu güzel, benim şu hoşuma gitti. Bu rengi ben istedim.
O demir boyası güzel.
Onu ben, he, onu pek hoşuma gitti o. Yeşil yapacaktı sözde hani. Yeşil var diyordun.
Yeşil yok ya.
Yeşil de cıllak olur.
Takım olsun ben de dedim.
He, takım aynen.
Buranın da
Aynen aynen takım. Arzu abi işte böyle böyle yapıyor. Yorulduk ama yap.
Yo, şöyle Allah sağlığını sıhhatini versin pek güzel. Eli güzel, eli yakışıyor.
Şey yaptık.
Babamızın anamıza çekmiş. Hadi.
Doğrusun vallahi.
Anam daha hala tamir yapıyor.
Kaynanam ne yapıyor biliyor musun? Sehpa yapıyor, masa yapıyor. Eline alıyor.
Çekici defteri.
Burunlu beyaz boyayla boyadıydı. Şey diyorum kapıyı kapıyı. O da ev boyası mıydı Ali?
Ev boyasıymış.
Şu ev boyası var ya.
Bak okumadan yüzüne bakmadan.
O da geri paslandı böyle. Şu evin dışını boyadığımız boya var ya Arzu abi. Ondan boyadıydık. O da olmadı.
Ay.
Ecik cıllak oldu ama Ali. Arkadaşlar. Yine de pası geçsin ne yapak.
Buna da şey gelmiyor diyorlar, ne diyeyim olsun.
Yok o laf. O laf eğer inanmıyorum ben ona. Böcük börtük mü diyorum. Geliyor geliyor.
Belki de gelmiyordur. Niye geliyor geliyor diyor.
Onun için böyle vardı.
Olabilir mi?
Arkadaşlar sarı kız böyle dediğimiz o. Bir iki tane de dediğin gibi olur, her tarafta var. Yılanı ne ettin yılanı? Geliyor mu?
Gelmez.
Gelmedi mi?
Bir senede sepette bir yokluyor beni.
İyi, boş bırakmıyordu.
He, bana bir zararı yok.
İyi. İyi, ne güzel. Her tarafta var. Yılansız yer olur mu?
Bu yıl var. Bu yıl her tarafta var, her kişiye var diye.
Bir de Arda bu bura buğday, arpa, her taraf toprak olur. O kadar olacak.
Doğru.
İyi Ali, boya şeyini de hadi hallettin.
Duvarı boyayacağım ondan sonra.
Ama onu da kesin mavi dersin gene. Şu altını ben mavi pek istemiyorum. Başka bir renk dediydim ama arkadaşlar. Şu alt tarafı diyeyim boyanacak. Bir şeyimiz kaldı. Ön taraf var ya, ora şey yapılacak montalı. Şey yoğdu. Montası yoğdu.
He, montajladım mı?
He he, monta yaptı. Kopuk koydu, montaladı, sıvadı, iyi oldu.
Şey tellediydi Arzu bu dolapların arkasını. Montası olan yerler.
Mutfak dolabını hani soktuk ya. Arkasına baktıydık hep çiğlemiş. Anam Allah'tan ki mutfak dolabı koku kunleneceğimiş. Soktuk. Ya.
Şey yoğurdu. Yağmurda vuruyordu ya, bir de yeni eviydi. Sobada yandıkça telledi.
Doğru, olur.
He he, soba yandıkça.
Ay.
İşin başına geçtin mi iş tez bitiyor.
Tutuyorum.
İki günde de hava pek güzel esiyor ya. Pek
Dün akşam durdu. Dün irelün akşam, bu akşam da irelki akşam. De saat 1'e ne esti kufur kufur kufur. Biz şeydeydik, bahçedaydık. Bahçedaydık Tuğba bilmem. Murat, Tuğba.
akşam mı?
Ha. Acıyızın suyuyla suladık.
Ha, gece 1'e kadar.
Acızın suyu akıyor mu artık ya?
Alandan suladık, idare etti.
İyi.
Aha ya da o kadar. Lan orada süs gibi arada içinde öyle dursun.
E?
Süs gibi dursun o içinde sağ.
Pastı pasta. Pas elini ne kestiği zaman kötü.
Pas onu şey diyorsun, olmaz ki şurada. Pas oluyor.
Meyvelere tutacaktım ecik ya. Tutayım bari. Gördüm hortum bu yanı çekiyorum diye. Kız kızım şu o yanda ben ondan sulamıyorum. Benim bahçemi öldürüyor hortum. O yanı çekiyor, o yanı çekiyor.
O ya, o hortumun zararı oluyor aslında.
Hortum zor ya. Hortum işi de zor.
Çektim bu yanı çektim.
Aynen.
Bir de o kapının ağzında yeşilin altına geçirebilsem yeter.
İyi.
Kız etmem iyi değil.
Ama ondan oyalanıyorsun öyle diyorsun da iyi. O da olmasa ne yapacaksın? Hortumla oynuyorsun işte.
Yo yo bir daha ölmezsem damlama yaptıracağım. Var bir sürü öteberim var benim. Şu Fatma'nınkine bakayım da benimki hırradan geçiyor. Onunki oturttura oturttura.
Anlama dahi arıza bu.
Ha, yapamıyordum işte. Bunu yapacağım.
Evet.
Ölmezsem yaptıracağım. Bu yıl geçti kalan da.
Damlama iyi olur.
Ben sana çekivereyim arıza bu.
Bana hortumum da var. Damlama hortumlarım da var. Yok belki var.
Buralarda olursan ben sana yapıvereyim.
Bu yıl geçti bu yıl.
Böyle geçti gayrı seneye.
Evet.
Seneye bu kadar işimiz pek olmaz.
Allah ömür verirsin.
He, ömür verirse ölmesek.
Sağlığımız
Sen de biz de.
Takı da bu takı da bunu da damlamaya bağlatacağım. Kafama iyi koydun sen böyle merdivanın altına. Şu yenilen ne olursa olsun o maviden al. Mavi içi yosunlanmıyor.